Karşı pencereden bakarsak bence engel yok. Hepimiz aynıyız. Ben gözlerimi yumduğumda şöyle düşünürüm. Engeller gününde bilhassa bu benim gözümün önüne çok gelir. Bakın hepimiz buradayız. Hepimizin ayrı engeli var. Kimimizin duyma, kimimizin görme, kimimizin bedensel, kimimizin zihinsel. Ama gözlerinizi yumun, kalplerinizi açıp bakın. Hepimizin kalbi aynı değil mi? Var mı kalplerimizde bir engel?
E, şu anda burada e, farklı gruplarımız var. Engelsiz sporcu diyorum ben bu arkadaşlara. Biz e, geldiğimiz gün ilk işimiz dedik ki Kütahya'yı sporun şehri yapacağız. Burada engelli engelsiz diye bir kavram kullanmadık. Her kesime hitap edeceğiz dedik ve şu anda yaklaşık iki haftadır projemizi hayata geçirdik. Engelsiz Kütahya projesi kapsamında tüm çocuklarımıza ücretsiz bir şekilde tüm spor salonlarımızda tüm antrenörlerimizle beraber hizmet etmeye başladık. Ee, Bakanlığımız zaten bu konuda Mutlu Çarşamba projesi vardı. Bu projeye ek olarak biz e, Engelsiz Kütahya dedik ve projemizi hayata geçirdik. E, şu anda talep çok güzel. Tüm okullarımız, özel okullarımız katılıyor. Tüm salonlarımıza geliyorlar. Biz burada çocuklarımızı seçiyoruz. Gerekli branşlara yönlendiriyoruz ve onları e, halkın, vatandaşların içine katmış oluyoruz. E, buradan bir adım attık. İnşallah bu Kütahya'mızın ilçelerine de devam ederek, yayılarak devam edecek.
Kütahya'daki engelli vatandaşlar için e, yeteri donanım var mı?
Var. Şu anda tüm spor salonlarımız gerekli altyapıları oluştu. E, tüm engelli sporcularımıza yedi yirmi dört hizmet veriyor.